Peki basın?
Dersim'de kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetleri sorunu ile yine çocuk istismarı ve yine genel olarak kadınlara yönelik taciz ve cinsel saldırı dosyalarında diğer Batı illerine nazaran, Türkiye'nin Batı illerine nazaran tabii ki farklılık arz eden boyutları var. Her şeyden önce burada kişilerin birbirine karşı işledikleri suçlar yönünden, yani bu cinayet olur veya diğer cinsel saldırı ve taciz dosyaları olsun ki bireyler arasında işlenen suçlarda mahkeme genel olarak hani belli kurallar çerçevesinde belli bir karara varıyor. Yani hani zaman zaman iyi hal indirimlerinin uygulandığı dosyalar da oldu, uygulanmadığı dosyalar da oldu ama şunu biz gözlemliyoruz. Failin ve şüphelinin kolluk ve olayın bir tarafında eğer devlet varsa bu kesinlikle hem maddi gerçeğin açığa çıkarılması noktasında hem de cezalandırılma noktasında bir isteksizlik, bir cezasızlık politikasının izlendiğini biz çok rahat görebiliyoruz. Yani buna örnek olarak hem 2011 yılında Dersim'de katledilen Dilber Erkmen soruşturma dosyasında ve genel olarak dava dosyasında olaya ilişkin kolluğun ve bir polisin olabileceği yönünde bir takım şüpheler olmasına rağmen soruşturmada gizlilik kararı alındı ve en nihayetinde failin kolluk olmadığı, başka bir vatandaşın, başka bir şahsın olduğu iddiasıyla bir dava açıldı ve o dava beraatle sonuçlandı. Ama olay yerinde evde bulunan polis şapkası ve olay günü yine emniyet ile jandarma arasında bulunan bir sokakta bir polis tarafından araca bindirildiği bilinmesine rağmen o yön üzerine gidilmedi. Kamera kayıtları her zaman olduğu gibi işte bozuk olduğu iddiasıyla en önemli davaya konu olacak delil maalesef karartıldı. Dediğim gibi cezasızlık politikasında kolluğun içerisinde, devlet görevlilerinin içerisinde olduğu dosyalarda maalesef böyle bir sıkıntı söz konusu. Diğer yandan 2015 yılında Meral Timtik yine eşi tarafından katledildi. Yine 2019 yılında Sakine Oğuz Hozat Geçimli köyünde katledilmişti. Yine askerde askerlik görevini ifade ederken izinli olarak gelip köyde işte o kadını katleden bir şahsın davası görüldü. Her iki dosyada da sanıklar cezalandırıldılar müebbet hapis cezasıyla ama aslında ağırlaştırılmış hal olmasına rağmen maalesef mahkemece belli noktalarda yine bir indirime gidildi.
Yani burada dediğiniz gibi tabii Türkiye'nin genelinde aslında genel bir cezasızlık, kadına yönelik şiddet ve istismar dosyalarında var ama burada bölgenin özel koşullarını da dikkate aldığımızda artı olarak maalesef bir cezasızlık politikasının izlendiğini biz görüyoruz. Yani ilimizde kadın cinayetleri var, yani yoktur gibi bir algı zaman zaman medya üzerinden kamuoyuna yansıtılıyor ama bu gerçek değil, doğru değil. Evet, diğer illere göre Türkiye'de her gün 3-5 kadın katlediliyor. Bu artık kronik bir mesele. Toplumsal bir meselenin de ötesinde bir cins kırımına varan boyutta bir <coughs> mesele haline geldi ve halen de İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi meselesi ve yine kadını koruyan 62-84 sayılı yasanın etkin şekilde uygulanmaması noktasında aslında meselenin bir sistemsel mesele olduğunu, hatta bir politik yanının olduğunu ortaya koyan bir sorun olduğunu gösteriyor. Tabii ki tüm Türkiye'de kadın mücadelesi, kadın cinayetleri ve diğer olaylara ilişkin hakikaten iktidardan, yürütülen politikalardan bağımsız olarak ciddi mücadele yürütüyorlar ve zaman içerisinde kazanımlar da elde ediliyor. Ama bu mücadelenin biraz daha <coughs> iktidarı ilgilendiren boyutu da söz konusu olduğu için iktidar üzerinde gerekli bir baskıların, kadın mücadelesinin baskı oluşturup aslında kadın kazanımlarının yok edilmesine karşı bir tutumun ortaya konulması gerekiyor. Yine kadınlar aslında politikada aktif bir rol almaları gerekiyor. Mecliste olsun, diğer karar alma mekanizmalarında olsun, kendilerini daha güçlü bir şekilde toplumsal alanlarda ve siyaset alanında ifade etmesi gerekiyor. Yani bu mesele kadınların yine maalesef kendi mücadelesiyle ancak kendi haklarının elde edilebileceği bir süreç haline gelmiş. Tabii aslında burada mesele kadın meselesi değil, erkek meselesidir. Erkek egemen anlayışın yarattığı sorunlardır bunlar. Asıl olarak erkek kesiminin üzerinde aslında ciddi bir eğitim politikası, ciddi bu anlayış, feodal anlayışın, erkek egemen anlayışın değişimine ve dönüşümüne neden olacak ciddi politikaların ve çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Ama mesele kadın meselesi olarak sadece kadın cinsinin kendi içerisinde tartışabileceği bir mesele olarak görülüyor. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Dersim'de biz Dersim Barosu olarak evet, Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonumuz var. Uzun yıllardır Dersim yerinde yaşayan kadınların ve istismara maruz kalan çocukların haklarını hukuki düzlemde korumayı amaçlayan bir komisyon. Bu komisyonda görev alan arkadaşlarımız ücretsiz bu görevlerini ve gönüllülük temelli ifade ediyorlar.
Bu bilinci çocuk istismarı, cinsel saldırı ve kadına yönelik cinsel saldırı veya cinayet vakalarında aslında biraz bu alanda yaşanan sorunun farkındalığını biraz arttırmak, biraz da bir toplumsal alana yayıp aslında bir topyekün bir toplumsal mücadeleyle bu cins ayrımının, cins kırımının önlenebileceği ilişkin anlayışla çalışmalarımıza biz devam ediyoruz.